Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyor. Basın toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. <clears throat> Milletvekili olmak, vekaleten verilen bir görev. Yasama görevimiz yanında denetim görevimiz de var. En temelde fikri ve vicdanı hür, hakkın ve halkın gören gözü, işiten kulağı, haykıran sesi olmaktır asıl görevimiz. Bu anlamda toplumun şuur altında biriken gelenekte suali mukadder şeklinde tanımlanan, yani olabilecek sorulara cevap mahiyetinde cevabını arayan soruların cevabını bulmak için yetkililere soruyoruz. Aslında keşke biz sormadan yetkililer bu sorulara cevap verseler. Siyaset ve bürokrasi daha şeffaf olmalıdır. Vekaleten görev yapanlar cam evde oturmak zorundalar. Bizde devlet ve mabedin kapısı kapanmaz. Penceresi dışarıdan bakıldığında içeri görülecek şekildedir. Gerçekler gizli kalırsa gerçeğin yerini söylenti alır. Söylenti kargaşanın ikiz kardeşidir. Depremde ölenler, Covid ve mRNA'nın yan etkilerinden ölenler, Chemtrail denilen uçakla havada sıkılan bulutumsu gazları kim, ne için sıkıyor? Bu işlem hangi sözleşme, yasa ya da yönetmelikle yapılıyor? Bunun bedelini kim ödüyor? Aşı konusu da öyle. 5G öyle. Tarımla ilgili sorunlar var. İklim anlaşması çerçevesinde toplumda ciddi kaygılar söz konusu. Bu konularda soru önergesine gerek yok. Yürütmeden sorumlu olanlar bu konularda beklenen açıklamaları yapmaları gerekir. Türkiye seçim sürecine giriyor. Siyasiler seçmenin ayağına gidiyor. Seçmenler bu kişiler kendilerine geldiklerinde bu soruları ilgililere doğrudan kendileri de iletebilirler. Ulusal ve yerel medya bu konuları sorup alacakları cevapları haberleştirebilirler. Sivil toplum kuruluşlarından yapılan açıklama ve verilen sözlerin uygulamasının takipçisi olabilirler. Biz de Yeniden Refah Partisi olarak bu işin takipçisi olacağız.
Yasama sessiz kalırsa, yargı bu konuların üzerine gitmezse, yürütme de sessiz kalırsa, üniversiteler, medya ve sivil toplum kuruluşları da sessiz kalıyor. İşin kötü yanı sadece yasama, yürütme, yargı sessiz değil, muhalefet de sessiz. Burada bir yanlışlık var. Biz karanlıktan şikayet etme yerine bir mum yakmaya karar verdik. Aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda sözlü soru, gündem dışı konuşma imkanları da var. Meclis araştırmasının dışında Türkiye Büyük Millet Meclisi komisyonlarının da bu konularda ilgilileri, iddia sahiplerini davet edip bilgi almaları gerekir. Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu bu konuda daha aktif olabilir. Vatandaşlarımız da elbette bilgi edinme haklarından yararlanabilecekleri gibi il, ilçe, insan hakları ve tüketici kurullarına başvurabilirler. İlgili kurumlardan ve CİMER'den bilgi talep edebilecekleri gibi Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na da başvuruda bulunabilirler. İktidarı ve muhalefetiyle, siyasetçisi, sivil toplumu ile ülkemiz, halkımızı birlikte kucaklamamız gerekiyor. Gerekli bilgileri basın bildirimizin eklerinde alabileceğiniz gibi ben de kısaca size arz edeceğim. İnşallah önümüzdeki haftada bir basın toplantısıyla iki konuda daha sizlere bildiride bulunacağım. Şimdi birinci bildirimiz Şabat yazılıyor da Habat olarak okunuyor. Son günlerde yerli ve yabancı medyada Habat isimli bir örgütten söz edilmektedir. Bu örgütün Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nde, Türk Cumhuriyeti'nde etkin olduğu ve özellikle gayrimenkul alımları yaptığı ifade edilmektedir. <clears throat> Aynı şekilde bu örgütün ülkemizde de büyük ölçekte gayrimenkul alımı yaptıkları, eş zamanlı olarak yabancılar ve Türk vatandaşlığı verilen kişiler tarafından kırsal alanda tarım alanı ve maden alanları, kentlerde konut ve su fabrikaları, sanayi tesisleri, altyapı tesisleri satın aldıkları belirtilmektedir. İsrail bir din devletidir. O devlet bugün Mesihçi mafya tipi bir örgüt olarak da bilinen Habat'ın kontrolündedir. Bugünkü kaos ortamının oluşmasında en güçlü etkiyi gösteren ise İsrail veya Yahudiler değil, Habat ve onun da içinde bulunduğu küreselci şeytani siyasettir.
Gündemimizi meşgul eden bu olayın ön adına ne dersek diyelim ama savaş değil. Çünkü savaşın günümüzdeki karşılığı devletlerin aralarındaki ekonomik ve siyasi anlaşmazlıklar ve bunun gibi nedenlerle siyasi ilişkilerini keserek birbirlerine karşı ordularıyla giriştikleri silahlı eylem olarak açıklanıyor. O zaman son günlerde İsrail'de yaşananlara Habat'ın yeni dünya düzeninde kendisine verilen saha görevini yerine getirdiği savaş kavramı ve kurallarını aratan bir insan katliamı diyebiliriz. Başlangıçta Hamas-İsrail savaşı diye duyurulan bu katliamın sorumlusu Benjamin Netanyahu. Netanyahu'yu da arka planda destekleyen Habat örgütü var. Fakat bir anda yaşanan insanlık dramları, bombalanan binalardan çıkan toz ve duman görüntüleri arasında İsrail'de Netanyahu hükümetine karşı yapılan ve yüz binlerce Yahudinin katıldığı protestolar görünmedi. Televizyonlarda saatlerce İsrail bombalarını gösteren, bombalar sonucu yaşanan insanlık dramları ve çocuk ölümleri haber olarak verilirken Habat'ın rolünden hiç bahsedilmedi. Habat üyelerinin Türk dünyasında vatandaşlık elde etmek sureti ile hahambaşılık kurarak Türkiye'deki mevcut Musevi cemaatinin hahambaşılığını ele geçirmek, ardından da Karayim Musevi Türk cemaati ile birlikte Türkiye merkezli Türk Dünyası Musevi Hahambaşılıkları Birliği kurulması için çalışmalar yaptıklarıyla ilgili duyumlar almaktayız. Bu konu ile ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne yapmaktadır? Ayrıca Habat üyelerinin bir adım sonrasında Kırım'dan Basra'ya kadar Türk, Rus, Gürcü, Ermeni, Fars, Arap ve Kürt Yahudilerini çatısı altında toplayacak bir Hazara Musevi Birliği kurmaya çalıştıkları konusunda da bir bilgi var mıdır? Bu plan çerçevesinde Karay örnekliğinde Yahudi olmadan Musevi olma planı çerçevesinde Nuhi yasalar temelli bölgedeki baba kanı ve akraba ilişkileri bağlamında yeni bir Musevi cemaati örgütleme çalışmaları konusunda yürütmenin ilgisi ve bilgisi var mıdır? Hepinizin bildiği gibi Yahudilerde soy anadan devam eder. Ama bunlar şimdi Babadan da, baba kanıyla da bunu devam ettirmek ve daha geniş ve kapsamlı bir cemaat oluşturmak istiyorlar. Bu konuda bir bilgi var mıdır? Bizim sorumuz bu. Bunlar arasında İsrail'de askerlik yapanlar var mıdır? İşgal altındaki topraklarda insanlık dışı muameleler ya da Gazze sürecinde savaş suçu anlamına gelen fiiller sebebiyle suçlananlar var mıdır? Bunu biz meclis başkanlığımızdan soruyoruz. Gerekli araştırmaların yapılıp tarafımıza cevap verilmesini istiyoruz. İkinci konumuz da <clears throat> biliyorsunuz mRNA denilen COVID aşısı. İsrail'de yapılan kapsamlı bir araştırma, Pfizer-BioNTech'in geliştirip ürettiği COVID-19 aşısının kalp iltihaplanması, lenf bezinde şişlik ve zona gibi yan etkilerin görülme riskini arttırdığını tespit etti. Bu arada denilebilir ki yahu hem İsrail'e yükleniyorsunuz hem de İsrail'den bir araştırmayı alıyorsunuz. Elbette biz kim değerli bir iş yapmışsa, en sevmediğimiz insanlar da olsa, karşı olduğumuz güçler de olsa onların yaptığı iyi işleri değerlendirir ve değer veririz. Ancak aynı çalışma COVID-19 hastalığının özellikle kalp kası iltihaplanmasına yol açabileceğini ve buradaki riskin aşının yol açacağı riske oranla çok daha yüksek olduğunu ortaya koydu. Pfizer-BioNTech aşısının güvenliğine dair bugüne kadarki en kapsamlı çalışma olan araştırma, ülke nüfusunun %71'inden fazlasını aşılayan İsrail'deki Tel Aviv Clalit Araştırma Enstitüsü tarafından gerçekleştirildi. New England Journal of Medicine'de yayınlanan çalışma 2 milyon kişi üzerinde yapıldı. Çalışmada Pfizer ve Moderna gibi mRNA aşılarla bağlantılandırılan kalp kası iltihaplanması vakalarında artış tespit edildi. Buna göre büyük çoğunlukla genç erkeklerde görülen kalp kası iltihaplanması aşılanmış her 100 bin kişide 1 ila 5 vakaya neden olduğu anlaşıldı. Aşının ayrıca lenf bezlerinde şişlik, zona ve apandisit gibi başka yan etkilere de yol açabileceği belirlendi. Araştırmaya göre her 100 bin kişiden 11'i COVID-19 hastalığı nedeniyle kalp zarı iltihaplanma riskiyle karşı karşıya.
Çalışmayı değerlendiren Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Koruma İdaresi Komitesi'nde görevli doktorlardan pediatrist Doktor Grace Lee elde edilen bulguların önemine vurgu yapıyor. Geçtiğimiz Haziran ayında Amerikan Gıda ve İlaç İdaresi COVID-19'a karşı geliştirilen mRNA aşılarının kalp kası iltihaplanması ve bununla bağlantılı kalp zarı iltihaplanması riskine yol açabileceğine dair bir uyarı eklemişti. Doktorlar kalp iltihaplarının erken teşhis edildiği sürece kolayca tedavi edilebileceğini ve hastalıkların iyileştirilebileceğini ne vurgu yapıyor. Bu bağlamda şu soruların cevaplarını bulmamızda fayda vardır. 1. mRNA'nın sebep olduğu kalp ve kanser hastalıkları sebebiyle ölümler konusunda yapılan bir çalışma var mıdır? Daha önce olmayan ve bugüne Covid ölümlerini aştığı söylenen ölümlerin sebebi ile ilgili bir çalışma var mıdır? Bu konuda dünyada oluşan tepkilere yönelik bir çalışma yapıldı ise elde edilen sonuçlar nelerdir? Edilmediyse neden edilmedi? 2. Bu çerçevede birçok ülkede Dünya Sağlık Örgütü sorgulanmaktadır. mRNA konusunda suç duyuruları takipsizle sonuçlanmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü'nün ülkemizdeki faaliyetlerinin durdurulması yönünde bir çalışma var mıdır? mRNA mağdurları konusunda bir çalışma söz konusu mudur? Bu konuların araştırılarak tarafımıza bilgi verilmesi önemlidir. Çünkü biz de bizim seçmenlerimize ve ülkemizin insanlarına bunları duyuraraktan gelecekteki bu tür felaketlere yol açan faaliyetlerden insanlarımızın korunmasını sağlamaya yardımcı oluruz diye düşünüyoruz. Basın mensuplarımızı yeniden saygıyla selamlıyor. Hayırlı günler ve akşamlar diliyoruz. İyi günler, iyi akşamlar efendim.